Arkadaşlar merhabalar. Bugün gözüm kapalı deste yapacağım ve maçlara gireceğim. Burada arkadaşlar rastgele enderliğe göre azalan falan birisine gözüm kapalı tıklayacağım. Sonrasında böyle aşağı inerek gözüm kapalı bir şekilde bir kart seçeceğim. Toplamda 8 kartı seçip maçlara gireceğim. Yani öncelikle şunu söyleyeyim, gerçekten gözlerimi de kapatacağım. Hani herhangi bir ayarlama veya roleplay yapma gibi bir durum yok. Gerçekten gözlerimi kapatacağım. Hazırsanız şöyle başlayalım. Şöyle seçtim. Evet, yaşlı cadı. Fena değil. Ama bakacağız. Şöyle mini Pekka. Tamam, yine fena değil. Bu iki kart kıvılcım destelerinde oluyor diyecektim. Goblin kafesi tamamdır. Şöyle buradan seçelim. Evet, havai fişekçi. Şu anda deste berbatlığa doğru gidiyor. Evet, <laughs> binici. Şöyle devam edelim. Şöyle seçtim. Şifacı. Evet, kendi sevdiğim kartım. Şöyle hemen seçiyorum. İyileştirici ruhu da buldum. Nasıl ikisini bir anda buldum gerçekten bilmiyorum. Bir tane daha seçelim. İskelet Kral. Evet. Yani 3.5 ortalamalı ve o kadar da kötü değil. Ancak büyümüz yok. Öyle bir sıkıntı var. Ancak o kadar da kötü değil gibi. Neyse bir deneyelim bakalım. Evet, Mati Ognicity geldi. Hemen biniciyle başlayalım. Bakalım ne gelecek. Evet, cehennem ejderi geldi. Vur binici. Bir tane daha vur, güzel. Üçüncüyü de vuruyordu tam. Yaşlıca da atalım. Buradan mini Pekka ile de bir rahatsız edebiliriz aslında. Yani çünkü hava kartlarımızı şu anda çok fazla hava kartı olmadığı için elimizde. Yani o kadar da spamlamasın. Evet, sağdan şu anda güzel vuruyoruz. Güzel, tamam. Tam fişekçilik şu anda orada bir pozisyon var. Çok güzel fişekçi, mükemmelsin. Vur fişekçi. Hızlı vur biraz. Biraz daha hızlı vursan iyi olurdu da. Umarım satmaz orada. Fişekçi, inanmıyorum. Nasıl sattın orayı? Vur fişekçi. Satma o binici balonu. 3 taç yiyeceğiz neredeyse. Şöyle biz arkadan bir yaşlıca da atalım. Her ihtimale karşı. Çok da hasar yemeyelim. Domuz da çıkarırız hem zaten. Güzel. İki tane de domuz çıkarıyoruz. 3 taca da çok güzel vurduk. Fena değiliz şu anda yani. Fişekçi yine bizi bir yere kadar kurtardı. Şöyle mini Pekka iyileştirici ruh yapalım. Efsane combo bu arada cidden. Evet, fişekçi çok güzel aldı. En azından o iskelet ordusu yaşamamış oldu yani. Ki hasarda da zaten öndeyiz. Evet. Cehennem ejderini çıkardığı için İskelet Kral veya fişekçiyi de bir kullanalım. Elimizden de çıkaralım. Çünkü 2-3 karttan dönüyoruz. Şu İskelet Kralı attım. Bence o tazı atmayı bekliyorum. Hani şöyle arkasına atacağım arkadaşlar. Hani normalde çok doğru bir hamle değil ama o İskelet Kralı değerlendirmek açısından arkasından <laughs> atacağım şu anda. Hani deste bu olduğu için bazen kombolar da değişebiliyor. Şöyle fişekçi atalım. O binciyi de orada bayağı götürelim yani. Çok güzel. Fişekçi çok güzel etti bu arada. Yaşlı cadıyı da attım.
Tamam. Tamam, yaşlıca da orada yeterli olacaktır zaten. Şöyle iyileştirici ruhu atıp, evet, şöyle Goblin kafesini de atalım yalnız. Evet, şu an çok sıkıntı bizim için. Acilen fişekçiye ihtiyacımız var. Fişekçi kurtar bize. Vur fişekçi. Biraz daha vur. Vur. Mükemmelsin. Yani arkadaşlar fişekçi bugün bu maçın yıldızı oldu gerçekten. Bizi çok iyi kurtardı. Şöyle iskelet kral mini Pekka'da deneyelim. İskelet ordusu olduğundan dolayı arkasına kombolamak çok iyi olacaktır. Vur yaşlı cadı. Yaşlı cadı tek tek şu anda domuz çıkarıyor. Rakip için şu anda cehenneme döndürdük orayı ve ilk galibiyetimizi aldık. Yani iyi ki fişekçiyi seçmişim bu arada. Öbür türlü çok sıkıntı olurdu bizim için. Yani o kadar da kötü bir deste değildi. Ancak umarım sonrakilerde biraz daha kötü olur. Şansımızı da zorlayalım. Evet, tekrardan gözümüzü kapatalım ve seçelim. Şöyle. Evet. Orada felaket kulesine veya iksir toplayıcısına basacaktım. Tekrardan olsun. Sonrasında seçti olmasın. Evet, minyon sürüsü biraz önce de vardı zaten. Şöyle üstten seçelim. Balıkçı. Tamamdır. Şöyle yapalım. Kara Prens. Tamamdır. Şöyle. Tamamdır. Fırın. Devam edelim. Şu anda deste bu arada yerden çok kötü oldu. Cehennem ejderi yine biraz önce rakipte vardı. Şöyle devam edelim. <laughs> Kraliyet domuzları. Devam edelim. Elektro ejder ve son kartımız şöyle en altlardan seçeceğim. Şövalye, evet. Yine çok kötü bir deste bizlerle birlikte ama yine de deneyebiliriz şansımızı. Maça geçelim. Luis Vicente 12. Matrix Portugal. Bol şans diyelim. Şöyle fırına atarak başlayalım. Evet, orada prensesi de yakalamamız güzel oldu. Tamamdır. Deste gerçekten yine çok garip bir destemiz var. Minyon sürüsü, cehennem ejderi, elektro ejder. Havadan bayağı güçlüyüz. Eğer ki rakipte böyle havaya sıkıntı bir destesi varsa neden olmasın. Tamam. Sanırım rakip bu arada Logbait oynuyor. Prenses özellikle bizim için biraz sıkıntı olabilir. Şöyle arkasına bir kraliyet domuzu deneyelim ya. Hemen ikisini de dolmuşken atmak istedim. Evet. Evet, hiç vuramadık. Savunması güçlü Logbait'in, yani nasıl o şey orada gidecek hiç bilmiyorum. Minyon sürüsünü şöyle attım, o ateş ruhu biraz bizim canımızı sıkacak. Şöyle Kara Prenses'e de deneyelim şansımızı. Prenses cidden çok sıkıntı bize. Yani bu destenin normalinde aslında Dark Goblin oluyor ama bizim şansımıza rakip Prenses almış. Bu da bizim şanssızlığımız oldu biraz. Cehennem ejderi atalım. Tahminimce şu an ateş ruhu atacak. İskeletler de var. Tekrardan geldi. Yani şöyle bir sıkıntı var. Goblin fıçısına karşı hiçbir cevabımız yok. Yani her gidişimizde o Goblin fıçısı vuruyor. Fırın atalım.
Tamam. Şöyle o balıkçıyla onu bir alalım biz. Aslında iksirim olsa şu an bir atak deneyebilirdim ama. Tamamdır, bekleyelim. Yine destemiz biraz daha ağır olduğu için iki kat iksirde iş yaparız diye düşünüyorum. Hani olumlu bakmaya çalışıyorum şu anda. Kara Prens de şöyle alalım. Tamam. Cehennem ejderini de aldığımız anda şöyle. Buradan hatta şöyle ortalı biraz atalım. Şöyle şu anda tam barzo. Direkt atağa bastım yani şu anda. Yani gidelim vuralım artık. Cehennem ejderi artık git kuleye lütfen. Ve cehennem ejderimiz kulede şu anda. Cehennem ejderi vur oraya ve cehennem ejderi kuleyi aldı diyeceğim de bizim büyümüz yok. Yani oraya nasıl vuracağız biz, o biraz sıkıntı bizim açımızdan ama. Kraliyet domuzlarıyla umarım vururuz. Tekrardan şu anda atağı başlatalım. Şöyle gidiyoruz. Yani evet, Kara Prens kuleye gidiyordu. Son anda topu gördü ve sattı. Gidin artık kraliyet domuzlar, alın orayı ve evet ikinci maçımızı da aldık diyebilirim. Yani cehennem ejderinin kitlenmesi cidden çok iyi oldu. Ve o cehennem ejderinin kitlenmesi sayesinde bir atakla kuleyi aldık. Evet, iyi oyundu diyelim. İkinci maçımızdan da galibiyetle ayrıldık. Şöyle de bir emoji atalım buna. Evet, gerçekten hak ettik bu galibiyeti. Rakip aslında antiydi bize ama rakip orada prensesi harcayınca bir atak denemek istedim ve başarılı da olduk. Şimdi tekrardan deste seçelim. Bu deste biraz daha kötüydü ama şöyle. Evet, ilk kartımız muhafızlar. Şöyle tekrardan elit barbarlar. Evet. İlk iki kartımız gerçekten efsane. Avcı. Şöyle biraz daha altlardan seçelim. Roket. Deste bu arada çok ağır olacak gibi. Evet, orada iskelet ordusuna bir basacaktım, bir basamadım gibi oldum ama yine de haksızlık olmasın, tekrardan seçelim. Yine basamadım. Gözüm kapalı kartı bulamıyorum. Şöyle tamam, rastgele bastım birine. Goblin çetesi. Devam edelim. Uçan makine. Devam edelim. Şöyle en soldan seçelim. Büyücü. Tamamdır. Şimdi şöyle şuradan seçelim. En sağdan. Yine şifacıyı bulduk. Yani nasıl buldum <laughs> gerçekten bilmiyorum. Hani kalp kalbe karşı mı derler. Hani sevdiğimi buluyorum. 4.9 ortalamalı ve hiçbir şekilde büyü yok. Herhalde en kötü deste bu yani. Şu anda bölüm sonu canavarı destesiyle oynuyoruz. Hadi bakalım. Evet. Rakibimizi bulduk. Gish Guns. Evet. Yani çok da hamle yapmak istemiyorum ama videoda olduğum için beklemek de istemiyorum. Ortalamamız 4.9. Tamam, rakip en azından başladı. Şifacı atalım. Olabildiğince iki kat iksirde spamlayarak bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Yani en azından diğerlerinde atak kartı vardı. Bunda atak kartı da yok. Daha da bir sorun bizim için. Evet. Evet, spam destesi sanırım.
Düello destesi o şifacıyı aldığımız videoda göstermiştim zaten bu desteği de. Ama oynamamıştım tabii ki yerine göre. Ama tomruğu varmış. Normalde ben çarpmayı kullanıyordum. Tamam, şöyle arkadan muhafızları atalım. Evet, tekrardan Elit Barbar'ı direkt hani hiç düşünmeden köprüden spamlıyor. Hani bu spam destesinde bile taktik yapılabilir aslında ama arkadaş şu anda köprüden atıyor yani. Buradan da önüne bir şifacı yetişir mi büyücünün önüne? Çok güzel. Yetişti ve şu anda orada bir şeyler yapabiliriz aslında. Elit, hani bu hata şu anda Elit Barbar tutabilir aslında rakibin destesinde ve Elit Barbarlarını da çıkardı. Orada güzel vuruşlar yakalayacağız. Şifacı büyücüyü iyileştiriyor mu? Çok güzel. Evet, rakibimizi yakaladık gibi. Bu maçı da alıyor muyuz? Ayna kullanıyormuş. Ayna da nerf yedi ama kullanıyor. Hemen Elit Barzoları bastım. Rakip tomruğunu harcadığı için Goblin çetesinde atıyorum. Büyücü hala çalışıyor. Ve rakibi yakaladık herhalde. En kolay maçımız bu oldu diyebilirim. Videoda 10 dakika olmuş. Yani bir maç daha girelim yani. Normalde 3 maç olabilirdi aslında video uzun olsa, maç uzasaydı ama şu anda tabii çok kolay bir maç olduğu için bir desteğiyle daha şansımızı deneyelim. Şöyle. Evet, ilk kartımız iyileştirici ruh. İlk maçta da bulmuştuk. Evet, Dart Goblin'i. Şöyle. Evet, Elektro Dev. <laughs> Yani şu kartı bulmasam iyiydi bu arada. Çok kötü oldu. Evet, Cellat. Tamamdır. Şöyle. Evet, Yaşlı Cadı. Tamamdır. Yani o kadar da kötü değil. <laughs> Felaket Kulesi. En sevmediğim iki kart şu anda destede. Roket de var tabii ama evet, top arabası. Son kartımız. Şöyle. Fişekçi, evet. Fişekçi de ilk maçta vardı. 4.1 ortalamalı ama deste o kadar da kötü değil bence. Yani bilmiyorum, bugün o kadar da kötü desteler bulmuyorum aslında ya. Yani gerçekten bakmıyorum bu arada. Hani bazı arkadaşlar işte bakıyorsundur falan diyor ama gerçekten bakmıyorum. Zaten çok hızlı seçiyorum yani, hiçbir şekilde bir kartı seçme imkanım da yok yani. Direkt gözümü kapatıp hemen basıyorum, gözümü açıyorum, söylüyorum. İşte şey yapıyorum falan yani. Bu arada fişekçiyi kullanmama gerek var mıydı yani? Birazcık gereksiz kullandım ama neyse. Rakip de 2.6 oynuyor sanırım. Yani Elektrodev oynuyorsanız zaten... Yok, bu arada farklı bir desteymiş. Yani Elektrodev oynuyorsanız destede en başta zaten kesinlikle kasırga ve kulübelere karşı da bir atak kartı, büyük kartı konuşamadım, gerekiyor. Ancak Elektrodev oynuyoruz. Ne kulübelere karşı bir büyümüz var ne de kasırgamız var. Zaten Elektrodev oynuyorsanız kasırga almak zorundasınız arkadaşlar. Yani garanti bir zorundasınız. Çünkü Elektrodev'in o elektriklerini toplayabilmek için, hepsini bir araya getirmek için kasırgaya ihtiyaç var.
O yüzden elektro dev kullanıyorsanız %100 bir şekilde destenizde kasırga kullanın. Şöyle cellatı attım. Bu maç gerçekten çok sıkıntı bizim için. Çünkü rakibin topu var. Yani ulaşma imkanımız çok zor. Yani dev falan olsa en azından alabilirdik de. Şöyle felaket kulesi ve fişekçi yapalım. Ya bundan sonra domuzlara hiç vurdurmamamız lazım ve rakipte şimdi alev topu falan da var. Yani fişek şeyi alıyor, fişekçiyi alıyor, yaşlı cadıyı alıyor, Dart Goblin'i alıyor. Bir alev topuyla her kartımızı alıyor. En azından bir tane vurdu. Şöyle iyileştirici ruhu da atalım, elimizden çıksın. Evet, ona vurdurmadı. Tamam, arkadan elektro devi atalım. Yani rakip 2.6 ama kraliyet domuzları oynuyor sanırım. Öyle bir durum var. Normalde domuz binicisi olması lazımdı ama kraliyet domuzu oynuyor. Şöyle yani Tombur'un da attığı için şöyle bir Dart Goblin'i atalım. Tamam, bu arada yaşlı cadıyı buradan atacağım. Orada biraz o kraliyet domuzlarından da bize biraz domuz çıkarırız. İskeletlere de vur. Güzel bu arada sağdan gideriz diyecektim. Soldan çok vurmuşuz. Hiç görmedim ben. Tamam. Sağ tarafta birazcık rahatsız olsun. Biraz iksir harcasın. Biz de sol taraftan gidelim. Şöyle ortalı bir top atıyorum. Top falan atarsa evet ki zaten gördüğünüz üzere attı. Güzel tahmin ettik. Orada vur topa. Çok güzel top arabası. Elektrodev kuleye git artık. Git artık. Yani Elektrodev öyle bir kart ki bana gelince arkadaşlar efsane bir kart oluyor ama biz kullandığımız zaman bir işe yaramıyor yani. <laughs> Öyle bir durum var. Tabii yani antilik durumuna göre ama. Şimdi bir atak yapalım ya. Ya da yapmayalım şu anda. Köprüden oynamayalım. Arkadan güzel bir atakla gidelim. Güzel yaşlıca da orada biraz olsun vurursan güzel olur tabii ama diyeceğim. Şu an tabii orada o cellatların alan hasarını falan da alalım. Evet, orada biraz fazla vuracak. Umarım kaybetmeyiz. Yalnız bir alev topuna gidiyoruz arkadaşlar. Yani sanırım bu maçı kaybettik. Evet. Yani gitmiyor arkadaşlar. Elektrodev maalesef kuleye gitmiyor. Top arabası gider mi diyeceğim. Maalesef o da gitmedi ve kaybettik. Yani rakip antiydi. Maalesef ki top olduğundan dolayı ve bizim binalara karşı bir büyümüz olmadığından <laughs> dolayı kaybettik. Hani gözü kapalı bir desteğiyle de bugün de 4'te 3 yaptık aslında. Hani o kadar da kötü de değildi bizim için. Güzel bir videoydu. Gerçekten eğlendiğim bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.